Tehlike anında KADES'e basmanız yeterli. Basın. Karşınıza çıkacak ekrana evet derseniz şu an bulunduğumuz noktayı direkt haber merkezimiz görecek ve sizlere yardım edecek. Evet bir basalım. Evet'e bastık. Şimdi telsizimizi dinliyoruz. Evet, şu an düştü. Şimdi anonsumuzu yaptıktan yaklaşık 2 dakika, 3 dakika sonra polislerimiz buraya geldi arkadaşlar.
Az bekle.
Merhabalar.
Siz mi aradınız hanımefendi?
KADES'e evet ben bastım.
Ha, buyurun.
Rahatsız eden bir kişi vardı.
Buralarda mı yakın?
Ben biraz bağırınca KADES'e basıyorum deyince
Evet. Ne tarafa gitti? Siz tanıyorsunuz, ismini soyisini biliyorsunuz. Tanımıyorsunuz. Üstünde ne vardı bize söyleyebilir misiniz?
Üzerinde siyah mont var.
Buyurun araca geçelim.
KADES uygulaması İçişleri Bakanlığımızın 2018 yılında hayata geçirdiği bir resmi sistemdir. Kısaca açıklaması kadın acil ihbar destek hattı sistemi olarak geçiyor. 2018 yılından bugüne kadar yapılan çalışmalarda ülke genelinde 4000 küsürü aşmış ve 5 milyon civarlarına ulaşmıştır. İlimizde de bugüne kadar projenin hayata geçirildiği günden bugüne kadar 15.141 kadına KADES sistemi telefonlara yüklenmiştir. 2022 yılından bu yana da 997 ailemizle ilgili ihbar alınmış ve bu ihbarlardan 334 tanesi asıl ihbar olarak değerlendirilmiş ve ekiplerimiz bu konuda yardım isteyen kadınlarımıza yardımcı olmuştur.
Şu an burada da yine yapmış olduğumuz bir uygulama çalışmasıydı. Mağdur olan kadın vatandaşımız KADES uygulamasını sistem üzerinden tıklayarak en yakın ekibimiz yaklaşık 20 saniye içerisinde olay yerine intikal etmiş ve vatandaşımıza yardımcı olmuştur. Teşekkür ederim.